Hepinize merhaba arkadaşlar. Salih Azat kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Azat yanımda. Azat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar yine bir kutu açılımıyla beraberiz arkadaşlar. İnternet çeksin kulübümü de göstereceğim. Arkadaşlar kulübümün adı Azat Ay. Görebilirsiniz. Kıdemli üye bedava. altmış kişi var kulübümüzde. Neyse hadi videoya geçelim.
Beni davet et.
Bak ediyorum.
Bekle bir dakika. Davet et.
Ettim. Az, arkadaşlar bu hesap Azat'ın hesabı.
Arkadaşlar.
Yanımdaki Azat ve Anahtar açıktı arkadaşlar. Bu hileyle çıktı değil mi?
Evet, adımızı şimdi değiştireceğiz. Bu hiledir.
Kollar altı yüz yirmi sekiz. Hile arkadaşlar.
Arkadaşlar denemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bana mega kutudan beş yazdı üç karakter çıktı yeminle.
Büyük kutudan da iki karakter çıktı.
Evet arkadaşlar.
üç yazarak.
altı yüz yirmi sekiz.
Sizi yorumlara bekliyoruz.
Layla. Tamam. Adımız kulağı altı yüz yirmi sekiz. Arkadaşlar sesini bir kısayım. Şu an kutular açacağız. İlk önce savaş kutusundan başlıyoruz. Bir şey çıkmadı.
Sıra bende arkadaşlar.
Sonra savaş kutusu bir şey çıkmadı. Sıra bende. Açtı. Yine çıkmadı. Çıkmayacak. Azat. Çık. Çıkacak gibi bir his var Rosa.
Rosa.
Ben ne dedim? Dedim çıkacak gibi bir hissim var.
Çok iyi, çok iyi. Devam.
İlk karakter geldi Rosa.
Arkadaşlar gerçekten kollar altı yüz yirmi sekiz işe yarıyor.
Sırasında çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Şu an sıra bende yine çıkmadı. Arkadaşlar bizim daha iyi hesabımız var.
Evet.
Başka bir hesap daha var. Yine bir şey çıkmadı. Sıra büyük kutularda. seksen bir. Yok. Çıkmadı. Azat. Çıkar. Çık. Çık. yüz yedi. Maşallah.
Elime kutuya gitti.
Bir şey olmazsa mega kutunu aç.
Ya beş yazdı ya. Aha!
Aha karakter verdi. Gördünüz arkadaşlar.
Kar.
Kollar altı yüz yirmi sekiz çok işe yarıyor.
Kar. Sen mega, sen de mega kutunu aç.
Hayır ama senin büyük kutusu. Ha evet evet tamam.
Sen de mega kutu.
Bir şey çıkmayacak.
Zaten bir mega
Ben birazcık yok büyük kutu açmak istiyorum. Sonunda ben kutumu açacağım.
aç. Zaten orada bir mega daha var. Onu da birlikte açacağız.
seksen altı.
Ne? Değil mi? Bunu da birlikte mi açacağız?
Evet evet.
Dur. Çıkması iyi oldu mega'da. Karakter çıktı değil mi? altmış dokuz çıkmadı. yüz on dokuz maşallah. kırk altı çıkabilir.
kırk altı. Çıkabilir arkadaşlar.
Ya çıkmadı.
Çıkmadı. Bir şey olmaz. Daha kutumuz bitmedi.
elli üç.
Yarısı kutumuz bitmedi. Çok az kaldı ama. Öbür hesaplarımızdan da var.
Aç. kırk yedi.
iki yazdı kırk yedi verdi ya. Çıkmadı çıkmadı.
İki yazmasaydı belki çıkardı. seksen bir niye benimki veriyor ya?
Aynen.
Benimki çok veriyor.
Seninki çok veriyor.
yüz yirmi dört. En çok seninki şu an. kırk sekiz.
Çıkmadı.
Son bir kutu değil mi?
Evet diye düşünüyorum. Bitti bitti.
Kökten bitirdik lan.
Arkadaşlar sıra benim mega kutumda. Şunu açacağım.
Oldu. Arkadaşlar açtık beş yazdı. Bu sefer çıkmaz. Hı hı. Sıra diğer mega kutuda birlikte başlayacağız. Çok geç kaldık. Ya yine çık.
Salih direkten elledi.
Ya ben iki kere bastığımda
Öbürü üç tane ise ben açıyorum.
Ender'i al.
Arkadaşlar iki savaşta çıktığı için sizin için Ender'i alacağım.
Al.
Elim almıyor.
Poco.
Poco iyi.
Var El Primo çıksaydı.
İyi. Bir şey olmaz. El Primo'da ne var ki?
Yok.
Var.
Bu diğer hesap.
Bir bak. Bekle ben bakarım ben bakarım.
Al.
Ha yokmuş. Şuradaymış.
Şu an diğerine geçelim. Arkadaşlar dur.
Arkadaşlar videoyu durduracağız.
Arkadaşlar girdi. Şu an yine açıyoruz. Savaş kutusu.
Bir şey çıkmadı. Bir tane daha savaş kutusu açtık. Yine bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
Yine çıkmadı.
Ya. Çıksaydı iyi olur diye sevmiyorum.
on altı. Yine
Çıkmadı. Bir an çıkacak gibi heyecanlandım. Çıkmadı. yetmiş altın verdi. Sen de savaş kutusundan arkadaşlar. Bizimki otuz falan veriyor, seninki doksan falan veriyor. otuz. Ya savaş kutusuydu ya.
bitti. Al. Lan niye iki yazıyor? Orada mega aç.
Evet.
Ya altı yazmıyor.
yüz çıksaydı verirdi.
Oha!
Aha verdi.
Jackie.
Jackie.
Yine beş yazdı.
Arkadaşlar kollar yine işe yarıyor.
Çıktı.
İki dakika.
Adını kollar yapmadık.
Evet lan unuttuk ya.
Hadi hemen değiştirelim. Ama Sosis Jockey de bir taktik.
Belki çıkardı da. Evet. Tomar yedi yüz elli üç. O kadar oraya var. Arkadaşlar bu taktik gerçekten işe yarıyor. Siz de denemeyi unutmayın. Olursa ya da olmazsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Yine sıra sende miydi bende? Bende mega açtı.
Evet evet.
altmış üç.
Arkadaşlar ki o da Ender Savaşçı alacak. O da iki karakter çıkarsa.
Yok çıkmaz. Ender benim bir kanımda yok.
He. O zaman seninkini direkten açarız. Ha seninkinde yok, Ender'in yoktu değil mi?
Roza çıktı.
Rosa çıktı arkadaşlar bakalım.
Peki o bende var mıydı?
Evet vardı.
E sonra Ender.
Son Ender'imizi de aldık.
Sırasında.
Çıkmayacağını biliyorum ama yine de açtım.
yüz beş.
Seninki yüz falan yüz kırk beş veriyor, iki altı, benimki yüz beş veriyor. Hiç...
Bir kro çıksa. Ne güzel olur.
Evet ya.
doksan iki bir yazdı. Savaş kutusu açıyoruz.
Oha. Yazdı ya. Bak aklını çevirdi benim zaten. Benim mi?
Sırasında. Hı hı.
elli iki verdi. Olmadı. Daha kutu var mı?
Olmuş. Bu sefer de hiç çıkmayacak.
Bitti.
Mega kutularda sıra.
Önce ben sen.
Ben.
Dün de ben önce açtım.
Evet.
Beş.
Çıkabilir.
Yine.
Çıkmadı. Çıkabilir dediğimde çıkmıyor ya. Keşke demeseydim.
Yine beş oldu lan.
Çıkabilir. Çıkamadı.
Ya deme lan. Ha, kupa yolu vardı. Kupa yolu.
Ben kendi kupalı yollarımı açmadım. Öyle bir hile oluşturuyorum. Arkadaşlar.
Kime vereyim Jack? Bu. Şunu da alalım Jesse.
Arkadaşlar bununla birlikte galiba dört savaşçımız oldu.
Sayarız.
Salih'inki dört, benimki üç verdik.
Dur Jesse değil.
Aynen bir şey olmaz. Çok iyi. Devam edeceğiz. Arkadaşlar bu videoma
Sonundayız arkadaşlar. Bu tarz daha videoların gelmesini istiyorsanız e, bu videoya bir beş like gelirse kanalıma abone olmayı, e, bir de yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.